Aşağıda dikdörtgen şeklindeki mavi levhalar ile kare şeklindeki sarı levhalardan yeterli sayıda verilmiştir. Mavi levhanın uzun kenarının uzunluğu sarı levhanın bir kenarının uzunluğuna eşittir diyor. Bu levhaların birer kenarları çakıştırılarak şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki dikdörtgenler oluşturulmuş. Şekil birin çevre uzunluğu on üç x eksi beşmiş. Şekil ikinin çevre uzunluğu ise on dört x artı ikiymiş. Buna göre şekil üçün çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi şekil bir ile şekil ikiyi kıyasladığımız zaman aslında şekil birin çevresiyle şekil ikinin çevresi arasındaki tek farkın şurada göstereceğimiz iki tane kısa kenarın eklenmesi oluşturuyor. Çünkü buradaki uzun kenar burada içeride kalmış ama onun yerine karşıda tekrar bir uzun kenar gelmiş. Yani şekil bir ile şekil ikinin çevreleri farkı sadece dediğimiz gibi şu iki tane iki kısa kenar oluşturmuş oldu. Peki buradaki artış miktarı ne kadar diye baktığımız zaman on dört x artı iki eksi on üç x eksi beş arasındaki farka bakacak olursak x artı yedilik bir artış olmuş. Yani şu iki kısa kenarın etkisi, iki kısa kenarın etkisi x artı yedi kadar olmuş. Zaten bizim şekil üçümüzde de dikkat edersek iki tane kısa, iki kısa, bir, iki, üç, dört tane uzun kenarı soruyor. İki kısa kenar x artı yedi olarak bulunmuş oldu. Şöyle onu da farklı bir renkte seçelim. İki kısa kenar x artı yedi. Şimdi <clears throat> iki kısa kenar x artı yedi bilgisinden şekil bire tekrar gidecek olursak, şekil birde şurada iki tane kısa kenar var. Yani x artı yedilik bir etki yine var. Şurada yine iki tane kısa kenar var. Şurada yine iki tane kısa kenar var. Yani iki kısa kenar üç defa gösterilmiş. O zaman şunu üç ile çarparsam üç x artı yirmi bir şekil birdeki kısa kenarlar toplamı. Peki şekil birin tüm çevresinden bu kısa kenarların toplamı olan üç x artı yirmi biri çıkarırsak ne olur? Geriye ne kalır? on x eksi yirmi altı kalacak. Bu önemli. on x eksi yirmi altı dediğimiz şey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane uzun kenar. Şu sekiz uzun kenar.
Şekil üçe baktığım zaman bana dört tane uzun kenar lazımdı. sekiz tanesi on x eksi yirmi altı ise bunun dört tanesi beş x eksi on üç yapar. Yarısı kadar yapar. Ve iki kısa dört uzun, yani x artı yedi ile beş x eksi on üç toplanırsa altı x eksi altı yapacak. Bunu da altı parantezine aldığımız zaman x eksi bir olarak cevabımızı bulacağız. Yani sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkı.